Evet değerli dostlar, merhabalar. Gününüz güzel geçsin. Hepinize esenlikler diliyorum. Yeni bir kulis bilgisiyle tekrar merhaba diyorum. Bu arada Özlüce'den Şehreküstü'ne doğru gidiyorum. Şehreküstü bildiğiniz gibi Bursa'nın en eski e, yerleşim alanlarından biri. Kendi adaşı da var. Türkiye'nin birçok kentinde aynı isimle anılan. Ee, efendim ak Parti İl Başkanlığında istifalar var mı, neler oluyor? Buna geçmeden önce hemen Şehreküstü'nün kısa bir hatırasını sizinle paylaşayım. Adının nereden geldiğini, her semtin kendi geçmişi ve geçmişinde saklı olduğu bazı e, deneyimleri var bildiğiniz gibi.
Devam ediyor. Değerli izleyenler, YouTube takipçileri, ben Gökhan Göçmen. Manşet Cumhuriyet'le devam ediyor. Cumhuriyet, Cumhuriyet'le kavga edilmez manşetini atmış.
Şehreküstü'nün hikayesi de şöyle.
Başkan istedi, A K P Grup Başkan Vekili Ünal görevinden ayrıldı.
Ee, yani bu tür semtler biliyorsunuz genelde şehrin artık dışı sayılabilecek noktalara kuruluyor.
A K P Grup Başkan Vekili Mahir Ünal, Cumhuriyet'i hedef alan sözlerinin büyük tepki oluşturması sonrası görevinden ayrılma istediğini açıkladı.
Yani o dönemde tabii Şehreküstü Bursa'nın en uç noktası, en uzak noktası.
Ünal, maalesef bir kültür devrimi olarak görülüyor.
Da Fizan deriz yani.
Lügatimizi, alfabemizi, dilimizi, Farslığı bütün köklerimizi yok etmiştir ifadelerini kullanmıştı.
Ee, Fizan olabilecek noktada. Tabii yıllar sonra şehir farklı farklı yeni yapılaşmalar, yeni bölgeler, e, o bölgede ilan e, alanlar açılınca Şehreküstü de artık bugünün itibariyle merkezi bir noktada bulunmuş oluyor.
Ünal, Cumhuriyet Partisi değildir tepkisini göstermiş.
Dolayısıyla Şehreküstü de kendi içinde böyle bir hikaye saklamış, barındırmış oluyor. Evet efendim, dün akşam aslında bu vereceğim kulis bilgisinin e, geçmişi bir ay. E, dün biraz daha bu iş resmileştiği için video çekmek gibi bir ihtiyaç duydum.
Son yılların sözleri. Açıklamaya çalışan A K P'de bakanların tepki çeken açıklamalarına bir yenisi eklendi.
Dün AK Parti İl Başkanı Davut Gürkan İl Yönetim Kurulu üyelerini toplayarak istifalarını istiyor. Yeni seçim süreciyle ilgili artık aday olabileceklerin, milletvekiline aday olabilecek isimlerin istifa, istifalarını istiyor.
Enflasyonun son yıllarda arttığını belirten Ticaret Bakanı Mehmet Muş, son, son yılları saymazsak enflasyon ortalama yüzde sekiz dokuz civarındadır ifadelerini kullandı.
Tabii biraz önce de ifade ettiğim gibi bir ay önce aslında bu işin altyapısı başlamıştı.
Bir de yer vermiş bunların önünde bekleyen bir vatandaş diyor ki,
Fakat tahminimce e, İl Yönetim Kurulu üyeleri bu işe çok sıcak bakmadığı için de bu iş uzadı. Dün artık biraz daha iş belirginleşmeye başladı. Dün resmen AK Parti İl Başkanı Davut Gürkan istifa etmek isteyenlerin acil istifa etmeleri gerektiği noktasında nezaketen bir değerlendirmede ricada bulunuyor. Peki bunun gerekçesi ne efendim? Efendim siyaset otoriteleri bakanlık düzeyinde, üst düzey geçmişte yönetim kurulu üyeleri, üyeliği yapmış tecrübeli siyasetçilerle yapmış olduğum istişarede şu diyor, şunu söylüyorlar. Ee, tabii yeni seçim biraz daha kritik. Bütün siyasi partiler e, kendi içlerinde e, önemli çalışmalar yaparak e, işte milletvekili transferleri, farklı ittifaklar, e, bazı çalıştaylar yaparak daha güçlü bir şekilde seçim sürecine girmek istiyorlar. Bundan dolayı da bu seçim sürecini Bursa, yani tabii içinde çok değer verdiğim yöneticiler var. Bunlar istisna, istinaen söylüyorum ama bunlar istisna. Fakat bu yönetim kuruluyla Bursa'nın siyaseti zor alabileceğini ifade ediliyor. Ee, yine Efkan Ala ile ilgili söylenenleri söylüyorum. Çok fazla. Efkan Ala'nın evinin dahi burada olmadığı, hatta polis okulunda okutu, oturduğu söylendi. Dolayısıyla, dolayısıyla buraya yerleşmeyen bir siyasetçinin Bursa ile alakası olmadığını, Bursa'nın sorunlarına hakim olamayacağı noktasında görüşler var. Ankara'nın da bu konuda çalışma yaptığını, hatta kafasının bu noktada karışık olduğunu e, duydum. Birkaç şeyle kapatalım hemen. Ee, yeni süreçte de aldığım bir bilgi var. Batı Trakya kontenjanından Ali Molla Salih'in yeni süreçte aday gösterilebileceği söyleniyor. Yine e, Doğu Güneydoğu bölgesini temsil eden Purpa A V M Yönetim Kurulu Başkanı Fuat Alparslan'ın da bu noktada düşünüldüğünü buradan aktarayım. Bazen bazı bilgiler tabii sonrasında farklı şekilde yansıyor. Bu bizimle ilgili değil. İşte iki gün önce yaşadığımız Özlem Zengin biliyorsunuz, işte İstanbul Sözleşmesi için aynı C H P İl Kadın Kolları noktasında çalıştı, çalıştı, çalıştı. O dönem ekarte edilen Özlem Zengin bugün grup başkan vekili oldu. O yüzden bazen biz de şaşırıyoruz bu noktada. Ee, şimdilik gelişmeler son dakika itibariyle böyle. Görüşmek üzere efendim. Herkese.